Bakın biz gittikten sonra bir yere kıpırdamayın. Duydunuz mu?
Buradayız baba, duyduk.
Hadi enişte, tarihi bir olaya imza atıyorsun yine bugün. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne sırıtıyorsun öyle iblis?
Kim sırıtıyor baba?
Sırıtırlar Halil Bey. Abim ne söylese bunlara dalga konusu. Hele o bodur, bunları azdıran o işte.
Kırarım boynuzunu iblis. Hissen kadar konuş.
Tövbe, ne yaptık şimdi Halil Bey?
Sus, cevap verme.
Ayıptır aslanım, ayıp. İftihar etmeniz, gurur duymanız lazım babanızla. Koskoca şehir kuruyor adam, şehir.
Kes sen de propagandayı Hüseyin. Saydın mı? Bitti mi Sultan Hanım?
Bitti bitti aman. Çenelerinden doğru dürüst sayamadım ki. Al.
Neyse, yolda sayarız.
Maşallah, kısa günün kârı enişte. Nereden baksam bir 50-60 var.
Gözün mü kaldı iblis? Çevir başını.
Heh, kasada 4 milyon 500 var Halil Bey. Yeter mi?
Yeter yeter. Mal gelmeyecek ki. Geç kasaya bakayım. Geç şöyle. 4 milyon 500. Say. Akşama kuruş kuruş hesabını isterim.
Vermiyor muyuz baba? Hadi rahat ol.
Hadi enişte, yolumuz uzun.
Güle güle.
İnsan bir hayır diler aslanım.
Diler mi onlar?
Hayırlı olsun.
Ya yarım ağızla. Hadi abi. İnşallah şu iş olur da utanırlar yaptıklarından.
Gel enişte gel. Buyur.
8, 2 daha, 10. Elde var 1. 2, 6 daha.
Ne yapıyor babam içeride?
Hesap yapıyor tertip. Bütün paramı çekeceğim, görür o.
Çek tertip. Gir içeri iste. Vur yumruğunu masaya.
Vurmazsam en az 250-300 milyon alacağım var tertip.
Ne yapacaksın o parayla?
Bayramda 2 kere mektebe giderim. Burama geldi. 46 yaşındayız. Bir karımız olmadı tertip.
Benim de yok. Ben de isteyeceğim. Uyutuyor bizi devamlı. Başka ne yapacaksın?
Gecekondu yapacağım tertip. Halil şehrin yanında.
Halil senin neresi?
Hüseyin abi biliyor. Ta 3. köprünün oradaymış.
Al tertip. Babam bizi uyutuyor. Gir içeri.
İsteyeceğim. Elektriği de bedava bağlatırız diyor Hüseyin abi. Takıyormuş tele bir tane kanca.
O ne güzel. Evin olunca karın da olur. Gir içeri hemen iste. Arkandayım.
İsteyeceğim. Yetti burama geldi. Para yok, karı yok.
Tamam tertip, gir içeri. Hadi iste dedim. Bak hadi yürü.
Ne yapıyorsunuz orada hayırsızlar? 26, 6 daha, 32.
Tamam tertip.
Amca.
Ne var hayırsız? 7 daha 18.
Amca.
Görüyorsun hesap yapıyoruz. Ne istiyorsun yine?
Paramı istiyorum amca.
Ha? Ne parası?
Birikmişlerimi istiyorum amca. 300 milyona yakın alacağım var senden.
Ne yapacaksın o parayla?
50 milyonuyla mektebe giderim amca.
Ha? Mektep mi?
Anla işte amca, Galata'ya falan.
Tüh, ahlaksız. Nasıl konuşuyorsun sen öyle amcanla?
Konuşurum amca. Yetti. Tak etti burama geldi karısızlık.
Tüh, Allah cezanı versin.
250'sini de Hüseyin abiye vereceğim amca.
Tüh, eşek kafalı.
Ah!
Bak hala konuşuyor. Kim verdi bu akılları sana?
Tertip verdi amca.
Halis, gel buraya. Sen verdin ha? Gel buraya.
Ya bana döveceksin.
Döveceğim. Buraya gel.
Ya vallahi ben bir şey söylemedim.
Sus. Yemin etme gebertirim.
O söyledi amca.
Sus, geberteceğim seni de.
Ah!
Sana buraya gel diyorum. Bak çok fena yapacağım. Halis, gel buraya diyorum.
Bereket versin. Hey maşallah bakla var, semizotu var.
Adem abi babam peşinde dövecek. Sakla beni.
Olmaz oğlum onu tertip. Hani nerede baban?
Geliyor dövecek.
Yok aslanım gelen giden. Rüya mı görüyorsun?
Geliyor Adem abi. Yakalarsa mahvoldum ben. Dilek burada mı?
Burada içeride.
Ha o beni saklar.
Bana bak bir numara çevirmiyorsun yine inşallah.
Ne numarası Adem abi? Dilek! Kurtar beni Dilek! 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 Özür dilerim hanımefendi.
Aa, bu ne be aman? Deli misin nesin?
Arkadaş arkadaş özür dileriz. Ne oluyor Tertip, bu ne heyecan böyle?
Sakla beni Dilek. Babam peşimde. Sopayı aldı geliyor dövecek.
Hani nerede baban, ben göremiyorum.
Geliyor Dilek peşimde. Sakla beni. Al kucağına.
Tertip şimdi bir dayak da benden yiyeceksin. Rahat dur.
Rahatım böyle Dilek. Senin kollarında.
Tertip.